Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar. Efendim Kasım iki bin yirmi dört yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Kasım iki bin yirmi dördü masaya yatıracağız. O vakit ben klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen balıksanız doğru adrestesiniz. Evet sevgili yükselen balıklar, bu ayın yirmi ikisine kadar, yirmi iki Kasım'a kadar Güneş Akrep Burcu'nda. Yani dokuzuncu evinizde olacak. O geniş dokuzuncu ev konularını anlatacağım size. Şimdi evet, dokuzuncu evin konuları geniştir. Dolayısıyla böyle örneklerle gideceğim. Yani bütün dokuzuncu ev konularında da bir hareket beklemiyorum tabii ki. Ama dokuzuncu ev öncelikle hayata bakış açımız, inançlarımız, hayat felsefemiz, dünya görüşümüz. Dolayısıyla bu ay böyle bir yirmi ikisine kadar belli ki şöyle bir hayatı gözden geçiriyor. İnançlarınızı ölçüp tartıp biçiyor. Belki maneviyatınızı besleyen bir takım konular, bir takım farkındalıklar ya da böyle daha ufkunuzu genişletecek derin felsefi konular. Hani böyle bir derinlik var bu ay sizde sevgili yükselen balıklar. Hoş siz zaten derinsinizdir yani. E sizde o doğuştan var o kemallik, o derinlik. Peki, yani bu konular bir kere ön planda yirmi ikisine kadar. Ayrıca dokuzuncu ev nedir efendim? Yurt dışı. Belki bazılarınız yurt dışına gidecek. Ya da yurt dışı bağlantılı planlar var. İşte ne bileyim bunun <laughs> pasaportu var, şusu var. Hani verirse tabii artık zor alınıyor ama değil mi efendim? Hani e, izin verirlerse inşallah gidersiniz. Hani böyle bir takım konular var yani vize konuları vesaire olabilir. E, belki de yurt dışı bağlantılı ticaretiniz var. Orada ticari anlaşmalar, yurt dışından gelecek haberler, odağınız orada, belki de eğitim için gitmek istiyorsunuz. Nitekim dokuzuncu ev bu arada eğitimler evidir. Belki bir sınava girecek, bir eğitime başlayacak, akademik konular ön plana çıkacak. dokuzuncu ev efendim mahkemelerdir. Dava açabilir. Bir dava ile ilgili süreçlerin hızlandığına şahit olabilir. Hani böyle davalık konular olabilir açıkçası. Tabii ki dokuzuncu ev, eğer evliyseniz eşinizin ailesi. Ha bir de torunları anlatır. Belki oralarda bir gündem, değil mi? Eşinizin ailesiyle bir konu, bir gündem ya da torunlardan gelen haberler. Hani bunun gibi konular olabilir. Ha seyahatler evidir. Ay ne güzel olur. Keşke bir seyahatiniz olsa. O anlamda güzel bir destek. Peki yayıncılık konularını da anlatır. Belki ne bileyim Instagram hesabı açacağım. Ya da işte artık oradan e, orayı ciddiye alacağım. Orayla ilgili bir iş kurgulayacağım. İşte zaten veya yayıncılık sektöründesiniz. Değil mi? Film çekiyorsunuz, dizi çekiyorsunuz değil mi efendim? Ne bileyim radyodasınız, reklamcılık sektörleri. Yani o yayıncılık alanı ile ilgili de güzel bir hareketlilik getirir.
Gelelim dolunaya. Efendim bu ayki dolunay bir boğa dolunayı. Boğa burcu sizin doğum haritanızda üçüncü eviniz ve on altı Kasım'da yirmi dört derece boğada üçüncü evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Dolayısıyla on altı Kasım civarı üçüncü ev konuları ön plana çıkıyor. üçüncü evin konuları da tıpkı dokuzuncu evin konuları gibi geniştir. Bu dolunayda ne olabilir? Şimdi bir kere üçüncü ev zihninizi anlatır, planlarınızı anlatır, iletişiminizi anlatır. Sanki on altı Kasım civarı bir plan, bir karar, bir şeyde netleşme haliniz olabilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Tabii ki üçüncü ev yakın çevremiz, muhitimiz. Kardeşler, akrabalar, yakın arkadaşlıklar, komşular. Şimdi efendim üçüncü evdeki bir dolunay demek ki on altı Kasım civarı belki de bu kararlarınızın, planlarınızın yakın çevrenize duyurulması ile ilgili çalışabilir. Ya da kardeşlerden, akrabalardan bir takım haberler gelebilir. Onların hayatında önemli gelişmeler olabilir. Ortak gündemleriniz olabilir. Efendim üçüncü ev ticari girişimler, belki bir iş bağlıyorsunuz. Bir sürüncemeli bir ticari konu netleşiyor. Ortaklık olabilir, iş kurulabilir. Yani bunlarla ilgili haberler olabilir. Tabii ki üçüncü ev kısa seyahatler. Na, birdenbire bir seyahat tetiklenir. Ne güzel olur. Keşke öyle bir şey olsa. Evet efendim, üçüncü ev aracımızı anlatır. Belki aracınızla ilgili bir gündem. Ne bileyim araç alır, araç satar. Eyvah muayenesi gelmiştir, bir sıkıntısı vardır, o netleşir. Üçüncü ev eğitimler evi. Evet, bir eğitim alabilirsiniz. Bir eğitime başlayabilir, bir sınava girebilir, bir sınav sonucu açıklanabilir. Birçok şey olabilir. Evet, eğer doğum haritanızda I C dediğimiz haritanızın dip noktası üçüncü evinizde yirmi dört derece civarındaysa dolunay I C noktanızı tetikleyeceğine göre bir takım ailevi konular, ailevi haberler, ailevi hayatta gelişmeler olabilir. Belki de taşınma, mülk gibi konularda da bir takım gelişmeler yaşanabilir. Evet sevgili yükselen balıklar, yirmi iki Kasım itibariyle Güneş artık Yay burcunda. Yani onuncu evinize, haritanızın tepe noktasına giriş yapacak. Tabii ki bu geçişe bayılıyoruz. Bir kere Güneş yirmi ikisi itibariyle onuncu evinize geçeceğine göre her şeyden önce kariyeriniz için güçlü bir dönem başlıyor demektir. Evet efendim. Bir kere o kariyerde siz parlayacaksınız. Güneş onuncu evdeki geçişte böyle olur. O kariyerdeki duruşunuz, ne istediğinizi bilme, planlarınız, belki üstlerle ilişkiler. Yani Güneş onuncu evde kariyer konularını ön plana çıkarır ve çok güzel bir destektir. Tabii ki yeni iş fırsatları olabilir. Bu anlamda güzel olabilir. Ha onuncu ev toplumsal statümüz. Ha belki de bazılarınızın evlilik planları var, çocuk konuları var. Hani bunlarla ilgili güzel haberler, hareketlilik. Hani o anlamda da keyifli, destek, hoş, ailevi gündemler, aileden gelecek haberler, onlarla ortak konular. Bütün bunlar olabilir. Şimdi buraya kadar aslında gayet hoş. Fakat Maalesef. Evet efendim. Şimdi şöyle yirmi altı Kasım itibariyle Merkür Retrosu başlıyor. Evet, Merkür geri hareketi başlıyor. yirmi altı Kasım'dan on beş Aralık'a kadar. Nerede? Yay burcunda. O güzeller güzeli onuncu evinizde. Bu da demek oluyor ki yirmi altı Kasım itibariyle her türlü iş, kariyer planını erteliyorsunuz. Açık açık söyleyeyim. Yok ben iş değiştireceğim falan. Hiç niyetlenmeyin. İş kuracağım, niyetlenmeyin. Gidip şu iş konularında bir sıkıntım var, bir maruzatım var. Gidip üstlerle konuşacağım. Ha hayt. Hiç zaman değil. Bakın gerçekten yirmi altı Kasım on beş Aralık böyle bir artık kariyeri durdurun. Öyle söyleyeyim. İş değiştirmeyin. Ha bazen tabii mecbur kalıyoruz. Ha o mecburiyet dahilinde de lütfen mesela iş kontratınıza bir bakın bakalım ne demişler. Gerçekten size o işle ilgili vaat edilenler doğru mu? Çok sağlam fos çıkabilir. Bakın ben size söyleyeyim. Hani ben tavsiye etmiyorum. Evet, üstlerinizle iletişimde bazı sıkıntılar olabilir. İşle ilgili bir terfi merfi beklentiniz varsa bir gecikebilir. Önce haberi gelir, sonra bir sıkıntısı olabilir. Yani iş yazışmalarına dikkat edin. Hani yanlış kişiye mail atmayın falan. Ne bileyim böyle masanızda belgeler bırakmayın. Görülür, çalınır, bir şey olur. Yani birçok sıkıntı çıkabilir. Bilgisayarınızı yedekleyin. Bilgisayarda bir sıkıntı çıkabilir. Ve tabii ki hani önceden başvurduğunuz işlerden geri dönüşler olabilir ama Merkür Retrosu'nda o işi değerlendirmiyoruz. Bana şöyle yazmayın. Ya ben zaten evvelden başvurmuştum. Olabilir. Ama haberi şimdi geldi. Ve sen yirmi altı Kasım'dan on beş Aralık'a kadar o işe imza atarsan o işin haritası da Merkür Retro olacak. Bu da o işle ilgili birçok sıkıntı yaşarsın anlamına geliyor. Yani onu net olarak söyleyeyim. Evet, şimdi onuncu ev toplumsal statümüz ya, Merkür'de iletişim gezegeni ya, ebeveynlerle iletişimde, eşle iletişimde, ne bileyim çocuklarla iletişimde. Bakın dikkat edin. Birbirinizi yanlış anlayabilir, boş yere suçlayabilir, gereksiz alınganlıklar yaşayabilirsiniz. Geçmiş konular açılmasın. Açılır mı? Açılır. Hani vardır ya her ailenin böyle bir konuları. Onlar açılır. Onlar çözümlenemez. Aksine tuhaf beyanlar gelir karşılıklı. Birbirinizi yanlış anlarsınız. Çünkü Merkür Retro'dayken kendimizi doğru ifade edemiyoruz. Karşı taraf da edemiyor. Birbirimizi duymuyoruz. Sıkıntılı bir dönem. O yüzden ailevi konulara dikkat. Umarım böyle bir ailevi sağlık konusu tetiklenmez.
Bu arada tabii evliler, evlilikte de dikkatli olun lütfen, onu da söyleyeyim. Evet, şimdi tabii burada çok fazla başka konular da var Merkür Retrosu'nda. Şimdi ben size özel bazı yorumlar yaptım ama bunun genel etkilerinden hiç muaf değilsiniz. Tabii ki ben en kısa zamanda bununla ilgili bir yayın çekeceğim. Yine sizi ilk ben bilgilendireceğim. Sizden de ricam, lütfen takipte kalın. Ha ben onu hazırlarken, çekerken siz de o sırada mesela iki bin yirmi beş videolarına bir göz atabilirsiniz. iki bin yirmi beşte ne bekliyor sizi? Ben onu yayına aldım. Orada yükselen balığı açın bir dinleyin bakalım. iki bin yirmi beşte neler olacak? Bir dolu hadise var. Mesela Satürn yükseleninizden çıkıyor, artık Koç'a giriyor. İşte Jüpiter'in önemli hareketleri var. E, ay düğümleri, tutulmalar. Uuu, bir dolu hadise var. Bunları bir izleyin bakalım. Ha, o videoyu da bu yayının sonuna ekleyeyim hemen. Tamam. Ee, o zaman o yayını da bekliyorum sizi. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.